Eğer ki namazı düzgün cevap verebilirse fakat neceha ve eflaha, felah buldu, kurtuldu, kabri, cennet bahçesi, yatar rahat, cennete gidene kadar. Ama ve in fesedet, namaz hesabı bozuk çıkarsa fakat hâbe ve hasira, husrana uğramıştır, zarara uğramıştır. Mezara girdin. Bugün kaç kişi Tokat'ta da defnedildi? Sabah ben Garipler Camisi'nde kıldık sabah namazını. Orada bir kardeş geldi, bekledi beni işrağa kadar. Sonra dedi ki babam vefat etti, ben şimdi dedi, bugün cenaze defnedeceğiz, dua almaya geldim dedi. Allah rahmet eylesin dedim. Ona biraz dualar ettim babasına. Allah Teala mağfiret eylesin diye dualar ettim. Ondan sonra işte bugün Tokat'ta bir cenaze, ben duydum zaten yani, geldi yanıma, hemen ibret almam lazım geldi. Ya bak biz burada camide oturuyoruz, birileri vefat etmiş dün geceden, bugün defin var. Değil mi? Bu her gün, her ilde, ilçede oluyor. Her yerde oluyor. Buraya girdikten sonra bu namazın hesabını düzeltemezsin. Kaza namazıyla gittin. Mevla neye bakar? Mevla şuna bakar. Ne zaman tevbe ettin? Ne zaman namaza başladınsa ondan sonra nasıl yaşadın? Kaç sene yaşadın? 10 sene, 5 sene veya 30 sene. Kaç senelik namazın kaza vardı? 30 sene geride. Bu 30 senelik namazı 30 senede bitiremedinse, hatta bunun ne zamanda bitmesi lazımdı? Bunun birkaç senede bitmesi lazım. Ben öyle adamlar gördüm. 40 yaşına kadar, 50 yaşına kadar hiç imanı yoktu. Hiç. Maymundan türediğine inanıyorum diyordu. Maymundan türediğine inanan adamlar gördüm. Ama ondan sonra onların alnında böyle nasırlar gördüm. Nur gibi parlıyorlardı. Evliyaullah'tan olduklarına şahitlik ederim yani. O zaman biz Rize'de okuyorduk. 79'larda, 80'lerde. Çok büyük veliydi o zat. Ben dedi, işte Beyoğlu'nun haracını yemiş adamım. Şöyle ağaydım, paşaydım ve maymundan türediğimize inanıyorduk dedi. Ondan sonra işte Allah dostlarını bulmuş. Kendi bir şeyhi vardı orada, Hüseyin Efendi Hazretleri diye, o eski bir zattı. Ona bağlanmış, şalvar cübbesini giymiş, sarığını sarmış. Adam başlamış, birkaç senede 30 senelik namazı kaza etmiş. Bir de kazasına da kaza lazım gelmeyecek ha. Çünkü adam namazı kaza ediyor, kaza derken hızlı kılıyor. Hızlı kıldığından rükudan sonra tam durmuyor, iki secde arasında oturmuyor, lastikli gibi ileri geri çekiliyor. Senin ona ne demen lazım? Bu namazı da kaza etmen lazım. Peki kaza ettiğini de kaza lazım gelenin kazası ne zaman biter? Cehennemde. Cehennemde.
Öyle bir tadil erkan üzere yavaş kılıyordu ki o şekilde bir kaza 30 senelik, 40 senelik, çünkü hani 12 yaşını çıkıyorsun geri, ondan öte de 30 koysun, adam 40-50 yaşına Müslüman oldum diyor. Ama bir kaza, halbuki sen maymundan türediğine inanıyorduysan, sonra da yeni Müslüman olduysan, kaza gerekmez. Çünkü sen müşriktin, yeni Müslüman oldun, geçmiş günahlar silinir. Ama sen Müslüman mıydın, gavur muydun? Evvelce onu karar. Şimdi adam bana geliyor. Hoca diyor, benim diyor kazaları kılmam gerekir mi, gerekmez mi diyor. Ben de ona soruyorum tabii, Vehhabiler gerekmez diyorlar. Onlar sıkıntı. Onlar namaz kılmayanı kafir sayıyorlar. Kafir olduğu için yeni başladınsa yeni Müslüman olduğu sayıyorlar. Bizde öyle değil. Maturidi'ye göre, fıkıhtaki üç mezhebe göre namaz kılmasa bir adam, inkar ettiği için kılmazsa kafir olur. Tembelliğinden kılmazsa kafir olmaz. Kafir olmadığı için nikahı sahih olur. Kafir olmadığı için tabii namazsıza kız verilir mi? Verilmez. Vermemek lazım. Bir istihare yapalım. İstihareye lüzum yok. Hacı Dursun Feyzi Efendi Hazretleri, Mahmut Efendi Hazretleri Üstadı, efendi, Hoca Efendi, Hacı Efendi derler ofta. Hacı Efendi, bize bir istihare yapar mısın? Ne olacak? Kızımı biri istiyor. O da derdi, ona sor bakalım, damat adayı namaz kılıyor mu? O da biliyorsa söylüyor, bilmiyorsa soruyor, geliyor. Diyor ki kılmıyor. Onun istiharesi çıkmıştır evladım. Ama daha bir şey yapmadınız. Verilmez. Namaz kılmıyor. Nasıl verilir ya? Namazsız kız verilir mi? Aha, ama oldu ki namaz kılıyor diye verdin, sonra namazı bıraktı. Veyahut kılar diye söz verdi, verdin bilmem ne. Şimdi namazı tembelliğinden kılmıyorsa bu kafir olur mu? Olmaz. Kafir olmadığı için imanı varsa helallara, haramlara, kafir olmadığı için çocuk doğdu, çocuk nesebi sahih olur mu? Olur. Çocuk veledi zina olur mu? Olmaz. Bunlar çok önemli şeyler. Yani hele ki kız alıp verme meselelerinde karşı tarafın kafir mi, mürtet mi, dinden çıktı mı falan, bu öyle bir tehlike ki senin çocuğuna, senin torununa, hepsine taalluk edecek. Onun için tembelliğinden kılmayana Maturidi uleması, ehl-i sünnetin cumhuru kafir demez. Biz de kafir demiyoruz. Velakin şimdi ben adama onu soruyorum. Diyor ki ben kaza yapmam gerekiyor. Kaç senede kılmışım? 30 senede kılmamışım. E ben sana neye göre fetva vereyim? Şöyle bir usul buldum, geliştirdim. Çok da mantıklı, güzel. Şerata tam uygun. Sen Namaz kılmadığın dönem, şimdi sohbete gelmişsin, dönüş yapmışsın, hidayet bulmuşsun, tamam. Namaz kılmadığın dönemlerde Allah'ın Kur'an'ına, şeriatına, Allah, helal var, haram var, emir ver, yasak, ilmin olmayabilir. Ama Allah Resulü ne buyurduysa haktır. Ben iman ettim diye inanıyor muydun? Namaz kılmanın farz olduğuna inanıyor muydun? Namaz kılmadığın için azap var, günahkar olduğuna inanıyor muydun? Derse ki inanıyordum, biz de ona diyoruz ki senin 30 senelik namazını kaza etmen gerekiyor. Çünkü sen Müslümandın. Ama adam bize derse ki ben şeriata sövüyordum haşa. Kur'an'ı inkar ediyordum haşa. Efendim, ha Allah peygamber bir şeyler duyuyorduk, biliyorduk, anadan atadan görme gelenek ama yani Müslümanlara düşmandım, işte namaz ne farzı ya, namaz neymiş bilmem ne falan. Ha, senin yeni Müslüman olmuşsun, 0 kilometre, kaza yapman geride gerekmez. Fakat bu mübarek zat Rize'deki dedi ki olsun, ben yine kendimi Müslüman sanıyordum dedi. Bak şimdi. Ben dedi Müslüman değilmişim maymundan türediğime inandığıma göre ama dedi anam babam Müslümandı, ben kendimi Müslüman sanıyordum dedi. Bana biri sorsa da Hristiyanım demiyordum dedi. Bak ben dedi bu 30 seneyi kılacağım dedi. Ve alnı nasır bağladı, nuru ilahi oldu. Yani hakiki velilerdendi ki. Keramete ermişti yani. Ama adam alnını secdeden kaldırmıyor. 30 seneyi bir iki senede kılarsan, alnın nasır bağlarsa secdeden, bu adam iflah olur. Senin bu kadar borcun var. Hala kazalara da bakmadan ne yapıyorsun? Gelenle yiyorsun, gidene kahve ısmarlıyorsun, sokaktan gidene gel hele biraz konuşalım. Ya senin konuşmaya ne mecalin var? Senin her şeyin harama girer. Önce kazalar, bir tek çoluk çocuğunun helal nafakasını temin için zaruri çalışman, maaşın için çalışman, geri kalan mecburi uykun, uyumasan ne işe gidebilirsin, ne namaz kılabilirsin. Uykusuzluk kötü bir şey. Adamı sarhoştan beter eder. Zaruri, zaruri neyse onları yapacak.